Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Mafya iki sonunda çıktı arkadaşlar ve onun video, o, o videosunu çekmeye karar verdim. Artık bu benim ilk videom arkadaşlar. Artık ben de bir YouTube'a YouTube'a atacağım arkadaşlar bu videoya. Abone olmayı unutmayın ve oyunumuza başlayalım. Evet, P S Story diyorum ben arkadaşlar. Hmm, New Game diyorum. Easy ve Continuous diyorum arkadaşlar. Oyun çok güzel arkadaşlar, dediğim gibi yani tavsiye ederim, siz de oynayın. Evet, bakalım ne olacak. Arkadaşlar bu arada reklamları izlesek mi aralarda ya? İzleyelim bence, öyle daha güzel oluyor. Hmm. Present diyor arkadaşlar. Oyun çok güzel arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Mafya iki ve oyunumuza başladık. Başlayacağız arkadaşlar birazdan. No. O ne güzel, rahata bak, sigara içiyor. Sigara içer yani. Birçok insan içiyor sigarayı yani, içme iç, içme içmeyen yoktur yani dünyada. O küçüklüğü. Çek anasını zaten, nereye çekiyorsun? O küçüklüğü. Aa, vapur. Küçüklüğü. Bakın annesi babası. Oo ne güzel. Arabanın arkasında keyif. Yani böyle güzel arkadaşlar, oyun güzel. O ne güzel, bakın tren geçiyor.
Oo, fare. Fare çok fare geziyor arkadaşlar yani. Evet, bir eve geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da biziz işte, küçüklüğümüz. Oo, paralara bak. Bu da annemiz. Oo, hırsızlık yapıyoruz. Aha da polis gördü. Of be. Yakalandık arkadaşlar, iyi mi ya? Yakalandık arkadaşlar, oldu mu bu şimdi ya? Oh ne güzel, polis arabasına da attılar, gidiyoruz. Birinci bölüme geçtik arkadaşlar. The Old Country Scully Jolly bin dokuz yüz kırk üç. Evet arkadaşlar. Aha arkadaşlar, işte bizim işte bizim tim geldi. Özel tim. Evet, sen oraya sen buraya. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi o adamı kurtaracağız oradan. Burada bir savaş yaşanacak. Savaş yaşanacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyuna başladık gördüğünüz gibi. Hemen şuradaki salağı bir indirelim. Evet arkadaşlar, çık. Yerimize çıkıyoruz. Geberin lan şerefsizler.
Dikkat! Aa! Dikkat edin, dikkat edin. Hadi çıkıyoruz. Space'e basalım arkadaşlar. Arkadaşlar F P S düş-, F P S iyi yani oyunda. Hiç kasma falan yok. Bir. O el bombası. O. Ana salaklara bak, yanıyorlar. Geber. Çok iyi nişancıyımdır arkadaşlar savaş oyunlarında. Oo, çok iyi yerden öldürdüm. Bu da gitti. Oo. Dikkat! Geberin lan.
Oo, üç kişiyi öldürdüm arkadaşlar. Lan üç kişi değil la. Geber la sen de. Arkadaşımı aşağı attı ne? Geber lan. Al. Salak. Benim arkadaşımı öldürme ya. Oo, en sevdiğim. No, ne güzel bizim ekip geldi. Vallahi arkadaşlar İngilizcem o kadar iyi değil ya. Kusura bakmayın ama. on dakikada bir yeni yani arkadaşlar vi-, video durdu sandım ama durmamış. Onun için onun için yani arkadaşlar ben de tekrar yeniden başlattım. Ve ikinci bölüme geçtik arkadaşlar oyunda. Acaba şimdi ne yapacağız? O tren. Acaba bizi karşılamaya kim geldi? Askerlik bitti, geldik işte.
Oo arkadaşlar buluştu. Acaba şimdi nereye gideceğiz? Oo, ortam güzel vallahi arkadaşlar. Karlı alan, arabala, arabalardayız. Çok güzel arkadaşlar. Ortam güzel. Of, evlere bak be. Dumanlar tutuyor. Kar kar yağıyor, her taraf kar. Of ne güzel. En sevdiğim. Oyunlarda böyle olacak işte, kar yağacak.
Beni çağırıyor. Ha? Kutaylar seni çağırıyor. Kutayla Volkan.
Nerede?
Şimdi burada.
İşim var şu an. Arkadaşlar vallahi oyun dediğim gibi çok güzel.
Volkan seni çağırıyor. Bir şey var dedim ben, çağırmışsın dedi. Geliyor musun?
Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Hemen geldim arkadaşlar. Kapıdan biri çağırdı çünkü. Kusura bakmayın arkadaşlar. Acaba nereye gidiyoruz arkadaşlar? Ben de merak ettim şu an. Allah merak ettim arkadaşlar.
Meyhaneye gelmişler arkadaşlar, içki içiyorlar ya. Tövbe tövbe. Arkadaşlar ya hep meyhane içiyor. İçmeyin bunları, günah anasını satayım ya. Görüşürüz kardeş, ben eve gidiyorum. Evet, taksiye bindik gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimize gidiyoruz şu an. Evimiz aralarda bir yerde vallahi arkadaşlar. Lan niye atıyorsunuz lan şerefsizler? Evlerin camını kırmaya utanmıyor musunuz? Hadi yürü de. O yukarılardan uçla yukarılardan vallahi arkadaşlar uçaklar uçaklar falan geçiyor. Anlamıyorum yani. Evet, evimize geldik. E, açalım.
Şimdi kapı evimize çıkalım. Kedi. Kedi. Ve geldik arkadaşlar. Tamam, annemiz. Evimize geldik arkadaşlar, çok şükür. Bu da galiba sevgilimiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimizde ne güzel yemek yiyoruz işte. Oo ne güzel doğa. Hristiyan onlar arkadaşlar, yani böyle dua ettiklerine göre. Normal yani ellerini açmıyorlar. Acaba şimdi ne olacak? Çok merak ediyorum. Odamıza gidiyoruz arkadaşlar.